Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. 10. Köyün bilgesiyle berabersiniz. Finansal planlarınız, beklentileriniz varsa arkadaşlar, önümüzdeki bir yıl içinde gerçekleşecek mi diye soracağız kartlara. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Bakalım finansal beklentisi olanların önümüzdeki bir yıl içinde beklentileri gerçekleşecek mi? Ay, kılıç beşlisi. Aman, değnek dokuzlusu. Bir para, mal vesaire bir şey mi kaybettiniz arkadaşlar? Ya da dolandırıldınız mı, hırsızlığa mı uğradınız? Ve imparator. Zor zamanlar geçirdiğinizi söyleyebilirim. Şimdilik açıklama kısmında daha uzun uzun anlatacağım ama şimdi arkadaşlar bu birinci kart, bu ikinci kart, bu da üçüncü kart. Kart seçin lütfen. Acele edin. Seçmişsinizdir herhalde. Birinci kartı seçenler hayır dedi. Finansal beklentileriniz maalesef bir yıl içinde gerçekleşmeyecek. İkinci kartı seçenler zaman dedi. Yani bir yıldan uzun sürebilir. Haliyle üçüncü kartta evet dedi. Birin ve bütünün hayrına olsun. Her birinizin de hayrına. Evet, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii bunun kolektif bir açılım olduğunu da unutmayın arkadaşlar.